Milas'ta gerçekleştirilen Gıda, Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın bu yıl altıncısı düzenlendi. Fuara çevre ilçelerden ve köylerden çok sayıda çiftçi katıldı. Fuara katılanlar arasında Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün de vardı. Fuarın açılışında konuşan Gürün, Muğla'nın sadece bir turizm kenti olmadığını, tarımdan elde ettiği gelirin turizm gelirlerinden fazla olduğunu söyledi.
Bizim nüfusumuzun yüzde altmışı eğer kırsalda yaşıyorsa, tarım, hayvancılık ve toprakla ilgili çok değişik ürünler üretiyorsa, o zaman biz hep beraber bu sektöre gerektiği kadar önem vermek durumundayız. Türkiye'de birinci durumdayız çam balında. Yüzde seksen beşini, doksan ikisini Muğla üretiyor. Dünya çam balının yüzde seksen beşini de Türkiye üretiyor. Nar, sera, domates üretiminde Türkiye'de ikinciyiz. Sığla yağında birinciyiz, çam balında birinciyiz, bal mumunda birinciyiz, kültür balıkçılığında birinciyiz ve ihracat rakamları olarak da önemli bir noktadayız. Muğla bir turizm kenti. Halbuki Muğla bir tarım, hayvancılık ve gıda kenti.
Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak altı bin üç yüz altmış sayılı yasanın kendilerine verdiği yetkiler doğrultusunda tarımı ve üreticiyi desteklediklerini söyleyen Başkan Gürün, köylerdeki yaşam standartlarını yükselterek kentlerden köylere yerleşimi sağlamaları gerektiğini kaydetti.
Toprağın, suyun ve yaprağın incelemesinin yapılması adına Sıtkı Koçman Üniversitesi Muğla Üniversitemizle yaptığımız bir protokolle kuracağımız ortak laboratuvarda tüm tarım alanlarımızın toprak, yaprak ve sulama suyu analizleri daha iyi ürün almak için bunları tespit edeceğiz. altı ay içerisinde devreye gireceğini düşünüyorum. Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte patates, soğan ve biber tohumu dağıtımını yaptık. Gelecek yıllarda da önümüzdeki günlerde de artarak bunların dağıtımını yapmaya çalışacağız. Ee, köylerimize, mahalle olmuş köylerimize köy demeye devam ediyoruz. Çünkü köy yaşamı orada devam ediyor ve onun devam etmesinde yarar var. Biz köyden kente göçü değil, köylerde standardı ve gelir düzeyini yükselterek kentten köye göçüşü ve kentlilerin köylerde yaşamasını banliyö gibi teşvik etmemiz lazım.
Gürün, üreticilerimiz için Tarım İl Müdürlüğümüzde piyasa değeri daha fazla olan patates, soğan, biber tohumları dağıttık. Alım garantili süs bitkisi üretimi için çalışmalarımız sürüyor dedi.
Muğla'da alım garantili üretim yaptırmak üzere Beyobası'nda daha önce kurulmuş bir kooperatif olduğu için Beyobası'nda Kooperatifizm, kooperatifimizle birlikte süs bitkileri üretimine geçtik. Bu yaz onların ürettikleri kanundan kaynaklanan yetkimizle, kooperatiflerle direkt anlaşma yapabildiğimiz için onların üretiminin tümünü almak suretiyle alım garantili üretimi teşvik edeceğiz ve bunu da Muğla geneline dağıtacağız.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman GÜRÜN, tarıma ve üreticiye destek olan gelişen teknolojik ürünlerin sergilendiği bu tür tarım fuarlarının yararlı olduğunu söyledi. Başkan GÜRÜN ayrıca altıncı Milas Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda emeği geçen herkese teşekkür etti ve fuarın Milas'a ve Muğla'ya hayırlı olmasını diledi.